Havlar, havlar. Onlar arkadan havlar, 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 havlar. Hiç kimse gelmiyor. Canım sıkılıyor vallahi, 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 vallahi. Ay kim katıldı bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Kim katıldıysa yorum atabilir mi? Yorum at. Salak yorum at. Onlar arkadan havlar, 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 havlar. Havlar, havlar, havlar. Uf, hiç kimse gelmiyor. Gerçekten bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bıkı, bıkı, bıkı. Bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Onlar arkadan havlar, havlar, havlar. Bir şey diyeceğim, ben göremiyorum. Ya yorumları nasıl göreceğim?
Kim katıldıysa lütfen. Ay Allah'ım. Yorum atıyorsunuz ama ben göremiyorum şu anda. Gerçekten göremiyorum. Vallahi billahi göremiyorum ya. Gerçekten göremiyorum. Havlar arkadan havlar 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 havlar. Havlar havlar. Havlar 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 havlar. Havlar havlar. Ya ben yorumları nasıl göreceğim?